Arkadaşlar bugün Instagram hesaplarınızı en uygun fiyata nasıl yükseltebilirsiniz, bunun hakkında bilgiler vereceğim. Sitenin linkini açıklama kısmına koydum. Bilmeyenleriniz var ise siteye aşağıdaki linkten kayıt olup sipariş verebilirsiniz. Ben yine bir genel anlatım yapacağım. Panele bu şekilde kayıt olduğunuzda sayfa geliyor arkadaşlar. Bu sayfada bakiye eklemek için zaten burada simge mevcut. Eğer mobilden giriyorsanız yine aynı şekilde göreceksinizdir. Burada servisler mevcut arkadaşlar. Mesela üç yüz altmış beş gün garantili servis var. Bu servisten örnek veriyorum bin tane sipariş geçerseniz veya geçecekseniz, atıyorum on bin tane alacaksınız. Buradan direkt fiyatına bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi on K takipçi kırk sekiz lira on kuruşa geliyor. Buna göre bunun gibi buradan bakiye yükleyebiliyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar burada diğer zaten servisler var. Türk takipçi olsun. Burada her fiyata, her kaliteye göre takipçi bulabilirsiniz. Türk kadın takipçi, çekilişle kadın veya çekiliş üzere veya oto telafi eden servisler var. Bunlardan da sipariş geçebilirsiniz. Türk beyni gibi bütün servisleri en uygun fiyata bulabiliyorsunuz. Mesela bundan on bin tane, on bin beğeni alacaksanız Türk, bu on bir lira altmış kuruş. Fiyatlar bayağı uygun arkadaşlar. Reels izlenmeye bakalım. Örnek veriyorum yüz bin adet izlenme istiyorsunuz. Bu beş lira arkadaşlar. Dediğim gibi gayet makul ve hızlar da burada ortalama süre yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi her servisin ortalama süresi servis detayının aşağısında yazmakta. Buna göre sipariş geçebiliyorsunuz. Hikaye yorum, hikaye anket oylama, yorum, mavi tikli yorum. Bu nasıl bir şey, bunu da söyleyeyim. Örnek veriyor, veriyorum. E, gönderinizi linkini arkadaşlar buraya bırakıyorsunuz. Siparişi oluşturuyorsunuz. Oluşturduğunuz siparişte mavi tikli bir adet veyahut e, kaça kadardı ona kadar alabiliyorsunuz arkadaşlar. sıfır otuz altı saat içerisinde arkadaşlar gönderim yapılıyor. Yani mavi tikli yorum gönderinize gelmiş oluyor. Bunun gibi birçok e, servis de burada var. Bunun yanında TikTok, YouTube, Telegram, Spotify gibi bütün sosyal medya hesaplarınıza işlem yapabilirsiniz en uygun fiyatlara. Sizlere detaylı bilgi vereyim dedim arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.